Değerli izleyicilerim, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel olağanüstü yeni kareleri topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Düşünceleriniz benim için çok önemli arkadaşlarım. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı sakın unutmayın arkadaşlarım. İyi ki varsınız arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli izleyicilerim. Görüşürüz arkadaşlarımız. Hoşça kalın.